Volga Nehri'nde seyir halindeyken batan Bulgaria adlı yolcu gemisinde ölenlerin sayısı yüz yirmi sekiz olarak açıklandı. iki yüz sekiz yolcunun seyahat ettiği gemide yaklaşık altmış kadar da çocuğun bulunduğu bildirildi. Çocuklardan otuz kadarının bir odada müzik dinlerken can verdiği kaydedildi. Sadece seksen kişinin sağ kurtarıldığı kazadan sonra çok sayıda cesede ulaşılamadı.
В настоящее время следователи рассматривают все без исключения версии произошедшего.
Soruşturma ekipleri kazayla ilgili bütün olasılıkları araştırıyor.
Могу сказать, что уже точно установлено, что при выходе из порта в Казани у теплохода уже тогда наблюдался крен на правую сторону, и, возможно, именно эта техническая неисправность судна и стала причиной аварии.
Geminin Kazan'dan demir aldığı esnada sağ tarafa yattığı biliniyor. Kazaya büyük ihtimalle bu teknik hatanın yol açtığı üzerinde duruyoruz. Bulgaria adlı yolcu gemisi Tataristan'ın başkenti Kazan'dan Bolgar kasabasına doğru giderken limandan üç kilometre ileride batmıştı. Yetkililer gemiyi işleten şirketin lisansının bulunmadığını tespit etti. bin dokuz yüz elli beş yapım olan yüz kırk yolcu kapasiteli gemiye fazla yolcu alınması da faciaya davetiye çıkardı. Söz konusu kaza Volga Nehri'nde son otuz yılda yaşanan en büyük gemi faciası olarak tarihe geçti. En son bin dokuz yüz seksen üç yılında bu nehirde bir gemi batmış ve yüz yetmiş altı kişi hayatını kaybetmişti.